İstanbul'da yaşayan trans kadın Hande Kader yaklaşık bir hafta önce kayboldu.
Arkadaşları ve sevgilisi kayıp ilanı verdi.
Hande Kader'in yanmış cesedi Zekeriyaköy'de bulundu. Hande Kader'in yanmış cesedi Zekeriyaköy'de bulundu.
Biz translar ya intihara sürükleniyor ya da böyle vahşice katlediliyoruz.
Her gün ya öldürüleceğiz ya da bir arkadaşımızın ölüm haberi gelecek diye bekliyoruz.
Devlet, transfobik nefrete karşı yasal ve fiili önlem almadıkça, cezasızlık sürdükçe saldırganlar daha rahat hareket edecek.
Yaşam hakkımız için sen de ses çıkar ve bu saldırılara dur de.
Artık tecrit edilmek istemiyoruz. Yaşamak ve çalışmak istiyoruz.
Koruyucu yasaların çıkması ve suçluların cezalandırılması için sen de bizimle yürü.
Unutma, birimiz bile özgür değilsek bütün toplum tutsaktır.
Nefret cinayetlerini birlikte durduralım. Herkes için adalet, eşitlik ve demokrasi isteyelim.
Susma, haykır, translar vardır.
Susma, haykır, translar vardır.
Susma, haykır, translar vardır.
Susma, haykır, translar vardır.
Susma, haykır, translar vardır.